Evet, kaldığımız yerden Vice City'ye tam gaz devam ediyoruz. Kaçıncı bölüm la bu? 5. bölüm olması lazım. Törmen olmuş la, üstünde bir lekeler var. Buradan nasıl çıkıyorduk abi? M'ye basıyorduk. ESC'ye basıyorduk, çıkıyorduk. Hadi koçum. Heh. Attı kendimizi dışarı, attık kendimizi dışarıya. Bana bir araç lazım. Şöyle güzelinden şunu alalım şimdilik. Arkada daha güzel var. Bırak bunu. Şuna geç baba. Bin bakayım koçum. Ablam olan modanın bikiniyle binmişsin. Ayıp değil mi? Utanmıyor musun amına götünü göstermeye ya? Buradan anam anam anam. Çarpma şuradan yardır. Donma. O oyun dondu. Polis var peşimde. Yakalarsan. Aynen. O oyun kasıyor dayı. Hayırdır? Hayırdır dayı? Gel bakayım. Hop şuradan yardırdık mı? K'ye gidelim. Görevimiz var K'de. Silahlarım var güzel. Amına koyayım çarpma ya. Hop şuradan döndüm. Porsche var. Şu Porsche çok güzel gidiyordu ya. Şunu alacağım. Bin abi şuna. Hah, araba dediğim budur aga. O motorcular ne yapıyorsunuz lan? Uçukurlar çıkın bakayım. Aç baba yolu. Polisin ne işi var la orada? <laughs> Manyak herif. Oba dur şöyle. Buradan geçtik mi? Hop aman ablam. O ne? Yıldız mı? Yıldızımız yok. Sıkıntı yok. Oba olmadı ki. Malibu kulübüne çağırmışlardı en son bizi. Şimdi hatırladım. Böyle önüne çekelim aracımızı. Hop gir bakayım. Evet, idam.
All right, Mush, I'm going to save your Vera, mate.
What the hell are you talking about?
You know that wanker Diaz, the Buglemeister?
<laughs> Bu kim lan?
He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take him?
All right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard.
Hurdalığa götürmüşler ha.
Bloody hell, you nutter!
Siktir lan. Amına kodum. Bu şey değil mi baba, her tarafı dövmeli olan? Lavuk.
Lance'i hurdalıkta tutukluyorlar. Git ve kurtar. Hemen baba. Yapıştır oğlum. Hop. Lance Reis'i bir kurtar. Anam anam anam. Lance nasıl tutuklattın kendini amına koyayım? Nasıl becerdin dayımın oğlum? Bas oğlum bas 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 bas. Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Hop. Geliyorum. Bütün aşklar yüreğimde. Hop, güzel güzel kurtardık. Dayı nerede bu Lance? Hurdalık nerede? Amına koyayım, dur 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 dur. Yalnız ileri yüklememe sıkıntısı var. Oyunda bir problem var şu anda. Yani önümü yüklemiyor bazen. Uzak yeri. Ha burada. Uzi nerede amına koyayım? Ha. Yatın oğlum aşağıya. Gel gel amına çaktı. Ha. Paracıkları al. Oh. Doldur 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 doldur. Arabayı al. Şu araba efsane duruyor. Kırmızı kırmızı var ya. Bebek gibi. Buradan döndüm mü şöyle. Oo, gelin bakayım. Uçurular sizi. Öldünüz mü lan? Sen ölmedin mi? Gel. Zınk. Lastiğimi mi patlattı o şerefsiz seni ya. Ölmemiş bak bir de. Yat aşağı oğlum. Ver şu Uzi'yi de. Değiştir abi eli, bu daha güzel. Heh. Burada bir tane daha araba varmış. Tamam, sıkıntı yok. Yatın oğlum aşağı. Gelsen. Abi şey mi çarpıyor iş makinesine? Aynı. Tamam. Oy.
Lance Reis.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawns?
We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun?
Sure, I guess. Nice to see you too.
Let's get out of here.
<laughs> Dayı her şeyi boka sardırıyorsun zaten. Yürü lan. Ne olmuş? Paraları al, paraları, paracıkları. Şu arabayı alıyoruz reis, gel. Gel oğlum. İndin mi lan? Geleceğin yeri takıldığın yere sokayım Lance. Vallahi bak koçum. Ha, takıldığın yere sokayım dayı. Hop ez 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 geç şunları. Dayı çık yoldan. Ha. Hastaneye götürüyoruz abi Lance'i. Diaz'ın adamları peşimizdeymiş. Oo bunlar Porsche'ler, Porsche'lular. Tamam. Yardır oğlum. Arabam yanacak. Bas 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 bas, kurtulduk. Dayı bir çık amına koyayım senin de. Hepinizin amına dayayacağım şimdi. Az kaldı Lance, dayan, yetişiyoruz oğlum. Buradan geçerim ben. Kestirme baba, kestirme. Tamam, adamların tozumuzu yuttu adamlar. Aman ablalarım. Ufak bir ittirdim size ama kusura kalmayın. Hop şuradan. Çarptık yona da amını. Geldik abi hastaneye. Geldik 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 geldik.
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Okay, I got you.
Star Adası mı? Yürü lan. Silahla yürüyor hastane. Silahla yürüyor. Embesil. Para vermedi dayı. Şimdi D'ye gidelim. D'de görevimiz açılmış. Motoru da almak istiyorum. Ha.
Tommy, Tomas, it's Cortez. Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites.
Allah Allah.
They spend 100 years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right?
Tamam o kapat telefonu. Motoru kaçırdık senin yüzünden amına koyduğum. Cross almayacağım, hayır. Bin şuna. Cross istemiyorum abi. Yok mu abi Racing bir tane daha ya? Oy.
Aman ablam. Özür diliyorum. Affet beni gece vakti ay doğmuş süzülürken sabah. Aa, Harley kes. Amerikan mı İngiliz mi ne bu? Amerikan. Amerika bayraklarıyla boyanmış. Oy, yalnızları çantalar da var lan bunun. Efsane bir şey. Uuu. Aman aman motorcular geçiyor, görmedim. Hop. Dayı şuradan mı geçtik miydi? Hop. Ne oluyor lan, kaydık bir. Amını sikim ya. Lan in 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 dayı in in dayı <laughs> in dayı in. İn amına koyayım. Şurada kalbi almam lazım. Tam da hastanenin önündeyiz. Kim sıkıyor arkamdan? Yürü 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 yürü. Al şu motoru. Şuradan geç abisi. D'den bir görev alalım. Hop geldim. Kökünü kazımak. Ha geldi araba. Bizim Şişko Reis değil mi lan?
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Ha Lance'miş.
Been saving for a rainy day.
Oy M16'lar.
You like?
Yeah, I like.
Beğenmez olur muyuz dayı var ya öf. Gayış gibi silahlar gayış. Nereye basacağız? Kimin kökünü kazıyacağız? Abi bizim şişman reis. Obez piç. Buna mı saldırıyorsun? Diaz'ı öldür.
Listen, you're rolling with assholes. Be careful.
Hadi canım.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Ben seni korurum. Kalkanım yok, sikim yok.
Somebody called him a sweaty dork.
Amına kodum. 86 canım kaldı. Gördüğüm herkesi öldüreceğim baba. Bunları bir hızlıdan hallet. Güzel var mı başka? Yok. Yürü Lance yürü. Başka bir yol. Arkadan gireceğiz gel.
I'm going to slit your throat.
Ay. Lance bir sikime yara Lance. Burada adamlar var dayı dur.
Tamam güzel. Kelleleri gitti. Onu da gitmiş. Güzel. Gel dayı. Şarjör nerede değişiyor lan? Şarjör değiştirmiyor mu mermi bitene kadar ama?
This way.
Ne kadar saçma. Okey. Biri daha var mı orada? Daha da var. Lance halletti. Bacağından vurmuş şerefsizi. <laughs> Dayı şöyle yapacaksın amına koyayım. Ne yoruyorsun kendini ya? Hop atla bakayım.
I'm paying
Bu da gitti güzel. Gel gel yukarı gel. Yukarıdan değil dur. Lance takip et. Buradan. Doğru. Havuzdan mı giriyoruz? Yarra yedik. Şuradan çık. Gel.
Diaz must be inside.
Ben de koçum. Bura nasıl bir yer amına koyayım? Böyle bir geçit mi var? Yazın malike. Neyse. Lance hadi. Dayı ne sik yapıyorsun, gelsene amına koyayım.
I have it for you. 1, 2.
Anayı satayım. Yukarı mı çıkacağız? Muhtemelen gel. En yukarı. Tepeye çık, son burası, tamam. Gel. Heh. Bunu alma. Bura olduğuna emin miyiz? Yok burası değil. Gel gel aşağı gel. Yanlış gelmişiz amına koyayım.
Nobody screws with Diaz's men. What you think, dickhead?
Kellesini alıyorum var ya herkes. Hop yat aşağı. Yala da aşağı koçum benim. Gel. Ha, piç kurusu seni.
Diaz! I've come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon! Eat this, you murdering bastard!
Lance yürü Lance. Şerefsizi öldüreceğiz. Yürü. Bu kadar amına koyayım.
You stupid pricks! My beautiful house!
Bir aptal yapacaklar. Güzel evim.
Look what you've done to it!
This is for my brother.
Kardeşim için.
I trusted you, Tommy.
O revolver almışız lan.
I would have had you made.
Say goodnight, Mr. Diaz.
Bu. Ya SVS mülkiyet alındı. Oy bebek gibi baba, malikane bizim oldu. SVS hilesi yazmışlar bir bölümde göstermek için. Özlendi diye 50.000 TL. Allah bereket versin. O yüzden şey olmuyor ya. Başarımlar açamıyorum ama. Nasıl kapatacağız hileleri? Bu neymiş? Görevimiz var burada.
Oh, we gotta redecorate this place.
Oo.
We gotta make it look older. I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in...
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator.
Var mı?
Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory and let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection.
Oh, we could try bribery.
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in 5 minutes.
Tommy abimde bir aklında bir şeyler var Tommy abimin. Vice City'nin North Point alışveriş merkezine git. Hayda. Yürü abi. Dayı bir çıkın. Kayma amına kodumun arabası sende. Ne kaydın öyle ya? Tokyo Drift'te miyiz amına? Bas baba. Şehri ele geçireceğiz. Bas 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 bas. Hop. Aman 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 aman. Geç baba şuradan. Ha. Tertemiz. Aman aman hocam. Nerede bu alışveriş merkezi amına koyayım? Dayı bir dur. Polis var şurada. Aradan bir kaykılırsam efsane olacak, çok güzel. Ha burası. Oba. Şöyle çek aracı. Tamam. North Point alışveriş merkezine geldik abi. Haydi bakalım. Her dükkanın önündeki cam vitrini kır, dükkanı sahiplerini koruma parası ödemek için yalvaracak. Allah Allah.
Buradan nasıl gideceğim? Arkaya mı geçeceğiz? Burası değil abi, dur. Yürü şuradan. Silah al eline de. Heh, şurası gel.
Ruined!
Haşat oldu.
I know how to use
Siktirin lan. Dağılın bak, sikerim belanızı. Pompalıyla yapacağım bu işi.
Oh, I'll definitely need to get me one of those.
That's where I met all the beautiful people.
I'll pay through the ass for protection.
I run this town now.
There are not enough days in the week for the shopping that I need to do.
Me.
Yarrağımı yiyin.
Big.
Sen bir yat aşağı koçum. Hayırdır amına koyayım. Cop al copu, copumuz yok. Tommy koşacağım mı koçum be bugün? Hadi la, polis geliyor oğlum, polis hadi.
You know where the Ola Factory Senior Residence is?
Yukarı katta bu amına koyayım ya, dur. Burada da şeyler var, dur onları halledek de. Koş la koş.
Only go down to the ocean beach early in the morning.
Amına koyayım Tommy, amına koyayım.
You better believe it, baby. $4 500.
Tamam güzel. Artık haritanın belirli bölgelerindeki mülkleri satın alabiliyormuşum. Malibu kulübünden başlayacağız tabii ki de almaya. Yeşil bir konu görürsen bu mülk satın alabilirsin. Tamam dayı, biliyoruz, biz anlatmana gerek yok bunları. Malibu kulübünden başlayacağız. Kaç paraya alabiliyoruz acaba? Mülk satmak için konu içinde durup E tuşuna bas. Okey. Okey. Tamamdır, çok güzel. 2000 lira da buradan cukkaladık. Şimdi dışarı çıkalım. Nereden çıkıyoruz? Pizzacının buradan şuradan çıkarız. Okey, bin baba arabaya. Malibu kulübünün oradan geçerken onu da alıveririz. Hop. Gazla bakayım. Şuradan. Ananız. Bura nere lan? Buradan geçmez değil mi? Yok. Şuradan gideceğiz. Gidelim baba, diğer görevimizi alalım. Hop. Aman aman abilerim ablalarım. Yoldan bir çıkılın da biz bir geçek daha. Hop buradan sağa döndük mü? Wow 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 wow. Wow. Yavaş yavaş. Amına koyayım.
Nereden gidiyoruz? Şuradan. Of be ablam be. Çok kötü gittin ha. Böyle beklemiyordum vallahi bak. Kötü gittin. Bakayım diğer görevde ne yapacağız? Buradan sağdan yardıracağım. V'ye gidelim. Malikaneden görevimizi alalım. Malikanemizden artık bizim orası. Hop. Gel geri abi. Artık burası bizim baba. Ha, amına. Bu kim?
Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at recording studios with some major artists. Why don't you pay us a visit? You know it makes sense, don't ya? See you later.
See you later. Tamam, oraya bir gideriz. Nereden alacağız la burada görevi? İçeri gireceğiz. Vercetti malikanesi. Ananı satayım. Gir dayı şuraya. Bar kavgası. Ha. Bu lavuk kim? Bu dayı kim? Yeni mi katıldı aramıza?
What's the problem?
Some bars refusing to pay. They reckon they're protected by a local gang of thugs. But don't worry, Tommy. I can handle it.
Ben hallederim abi.
You call this handling it? You two, off your asses. Let's go.
Gelin dayı, biz hallederiz baba. Sen bir sikim halletme. Sen orada zıkkımlan, tamam mı? Gelin abi, yeni arabayı çıkartıyorum sizin için.
Get in the car, useless.
Bin dayı.
She's always giving me a hard time.
Buna binemiyoruz değil mi? Buna iki kişilik bu. Şuna bineceğiz. Gelin abi. Kim sıkıyor lan? Polis gelmiş. Ne alaka amına koyayım. Bin dayı sen de. Ha. Biz bir halledek gelek şu işi. Hop bas oğlum. Amına koyayım Lance. Bir sikimi başaramıyorsun ya. Ananı sikeyim. Çarpma oraya. Bas oğlum. Hop. Buradan şöyle bir dönersek. Ananı sikeyim, dönemedik. Araba da mübarek bok gibi gitmiyor amına koyayım. Bas oğlum bas. Oy şuradan dönecekmişiz. Dur polise çarpma. Tamam. Yapıştır. Okey. Ocean plajına geldik. Nereye geliyoruz? Otele mi geliyoruz? Yok.
I'll give you Reaganomics.
Bunları öldüreceğiz herhalde.
Yo, you gotta check that out.
Aynen. Yat aşağı, yala aşağı koçum benim. Gel bakayım. Hayırdır la?
Your protection needs a little more protection.
Ah, hell, not again. I don't need this crap. These idiots operate out of DBP security around the block. You guys just sort it out amongst yourselves.
I'll be seeing you later.
Yeah, whatever.
This is your final warning.
Gel abi. BDP güvenlik geldiğini bilmiyor, onları uzaklaştırdı. Dayı çarpma bir de adam binsin amına kodumun arabasına. Siktir lan. Dayı amına koyayım senin de. Baba Vice şehri bizim olacak. Bas oğlum. 5 parasız geldik. Şehrin sahibi olacağız bak. Biz de böyle bir delikanlıyız yani. Anladın mı? Ha şurası şurası, kaçırma. Gel baba gir şuradan. Hop.
Man, I love beating up troublemakers. You enjoy
Tamam, bu yattı aşağı. Şunu da yatır aşağıya. 20 canım kaldı. Amını sikeyim. Bunlar nasıl koruma lan? Bunlar bir sikimi koruyamaz oğlum.
Thank you.
Oy patladı lan. Ne oluyor? Oo. Motorlu piçler. Gel gel gel. Binin abi. Binin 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 binin. Hızlı bin abi. Hızlı bin. O piç racing'leri alacağım, o motorları. Gel. Çarpmasak mı ama yağmur yağıyor. Kayıyor amına koyayım ya. Gel dayı. Sen takıldın mı oraya? Bak. Bu. Çok güzel, bu gitti. Diğeri gelsin bakayım. Gel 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 gel. Neredesin? Göremiyorum. Gördüm, gel. Hop. Siktir push. Onlardan mısın lan? İbne Tor. Gel dayı sen. Nereye sürüyorsun lan? Gel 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 gel. Hop. Çok güzelsin koçum.
Oh, man, you're a goner.
Bu kadar basit. Görev geçildi dayı. Uf. Reisler yok mu lan arabada? Aa, reisler yok oldu bir anda. Işınlandılar amına. Evet, burada bölüm sonu, bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şehrin her köşesini, her ücrasını alacağız baba. Burada bölüm sonu. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, aşağıdan narizane tatlı yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm buradan kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Sonraki videolarda bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.